Selamun Aleyküm. Kıymetli dostlar, güzel insanlar. Sabah şeriflerimiz hayırlı olsun. Rabbim gönlümüzde, ruhumuzda, kalbimizde sıkıntı, keder ve dert bırakmasın. Ümmeti Muhammed'e birlik ve beraberlik anlayışı ihsan eylesin. Şu üç günlük geçici dünyada, dünyanın debdebesine, şaşasına aldanarak Rabbini, ahiret gününü ve hesabı, o büyük mahkemeyi unutan, unutanlardan eylemesin. O mahkeme günü mizan kurulduğu anda amel defterlerini sağ taraflarından veya ön taraflarından alacak bahtiyar insanlar, bütün insanlara, ey insanlar, işte benim karnem, işte benim amel defterim, alın siz de okuyun. Bakın dünyada birçokları bizi kale almıyordu, adam yerine bile koymuyordu. Hatta bize akla hayale gelmedik zulümler, işkenceler, haksızlıklar yapıyorlardı. Heva ve hevesleri peşinde koşmamızı istiyorlardı. Ama onların hepsini biz elimizin tersiyle ittik, Rabbimizi seçtik. İşte mükafatımız burada. Bakın, elhamdülillah kitabımı aldım ve Rabbime hamd ediyorum diyecek. Fakat dünyada kendi heva ve hevesini ilah edinmiş, Rab tanımayan, ilah tanımayan, kanun kural tanımayan o zalimler amel defterlerini sol taraflarından veya arkalarından alacaklar. O takdirde de ah keşke bu kitabı hiç almasaydım, hesap gününe hiç karşılaşmasaydım, hesap gününü görmeseydim. Allahu Ekber, benim halim ne olacak böyle, neden böyle yaptım diye nedamet içerisinde kıvranacak. Fakat heyhat, başka çare yok. Artık yetmiş zira uzunluğunda bir efendim sicimle, zincirle bağlanıp ve Allah'ın huzuhu ve gulluhu thummel cehime salluhu emri gereğince onlar tutulacaklar. yetmiş zira uzunluğundaki o zincirle bağlanıp sürüklenerek cehenneme atılacak. Ve orada ebediyen artık ölümün bile özlenmiş olduğu, hasretle, özlemle beklenmiş olduğu ama nafile, maalesef ölüm de olmayacak, yokluk da olmayacak, ebediyen akla hayale gelmeyecek ızdırap içerisinde yaşayacaklar. Allah Azze ve Celle Hazretleri Hem dünyamızı hem de ahiretimizi ızdırap içerisinde değil, müreffeh bir ortam içerisinde rızayı bariye uygun şekilde hayat sürmemizi ve cennette bizim aklımızı bile tavan yaptıracak o güzel ve özel nimetlerden istifade etmemizi, cemalullah'a nail olmamızı hepimize müyesser eylesin değerli dostlar.